Sevgili sekizde Sağlık izleyenleri, programımız son hızıyla devam ediyor. Şimdi konuğumuz algoloji uzmanı Profesör Doktor Hüsnü Süslü hocamız bizlerle. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Nasılsınız?
Gayet iyiyim. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederim, ben deyim hocam. Hemen ilk sorumu sormak istiyorum. Algoloji nedir? Algoloji uzmanı nedir? Hangi ağrıları inceler?
Ee, algoloji ağrı bilimi demek. Her türlü kronik ağrı dediğimiz, yani süregen, uzun süreli devam eden ağrılar ya da vücutta şiddetli, nedeni bulunmamış her türlü ağrının tanı ve tedavisini yapan bilim dalıdır. Bunun özellikle süregen dediğimiz uzun süreli kronik ağrıların tamamına bakıyor. Bunlar baş ağrısı, boyun ağrısı, bel fıtığı, sırt ağrıları, kas ağrıları, eklem ağrıları olabiliyor.
Hmm.
Kanser ağrıları olabiliyor. Nevralji dediğimiz sinirlerin kendisinden kaynaklanan bir takım ani ağrılar, bunlar olabiliyor.
Hı hı.
Nöropatik ağrı dediğimiz sinir sisteminin kendisinin uzun süreli olan ağrıları, bunların hepsini hem tanılarını hem tedavilerini yapan bilim dalı olarak geçer.
Evet, çok güzel hocam. Peki hocam, boyun sırt ağrıları sebepleri nelerdir?
Ee, özellikle boyun bölgesi inanılmaz sinir ağı açısından kompleks bir bölgedir.
Hmm.
Karmaşık bir bölgedir. Hem ana sinirlerin, yani bizim omurilik dediğimiz sinirin ana geçiş güzergahı, hem de kendisinden bedenin kütlesel olarak kendisinden çok daha ağır olan bir baş gibi bir organı taşıma görevi var.
Hı hı. Hı hı.
Bu nedenle yani boyun bölgesini düşündüğünüzde, başın da kendi ağırlığını düşündüğünüzde kıyas edilmeyecek kadarsa bir güç farklılığı var. Bu güç farklılığı boyun üzerine ciddi bir yüke, mekanizmanın orada bir travmasına neden oluyor.
Hı hı.
Bu nedenle de boynundan çıkan sinirler ya da sırt bölgesinden çıkan sinirler boyun bölgesini komuta edebiliyor.
Hı hı.
Başın arkasından çıkan sinirler boyun bölgesini etkileyebiliyor. Yani boyun etrafındaki dokuları başı ya da sırtı etkileyebildiği gibi baş ya da sırt boyunu etkileyebiliyor. Boyun bölgesinde ilk düşünülmesi gereken ağrı konusu söz konusu olduğunda bir kas ağrısı düşünülür. Yani boyun kaslarının ağrısı. Ne olabilir bu? Bir soğuğa maruz kalma, bir ani baş hareketi ya da bir düşme sonrasında vücudun kasılarak düşmesi, bu tür işte uygunsuz yastıklarda yatmak gibi bunlar ağrıya sebep olabilir.
Hı hı. Hı hı.
Bunlar basit konular. Ama bir de bu bölgenin fıtıkları vardır. Yani boyun fıtığı. Boyun fıtığı sinire bası yaptığı sinir köküne bağlı olarak farklı noktalarda ağrısını hissettirebilir. Bu küçük parmağınızda, baş parmağınızda, orta parmaklarınızda olabildiği gibi kolunuzda, omuzunuzda ya da halk arasında kürek kemikleri denen sırt bölgesinde ağrıya neden olabiliyor.
Hı hı. Evet.
Bununla beraber bura kemik yapısının tümörleri olabilir, yemek borusunun bir takım rahatsızlıkları ya da işte halkın gırtlak dediği, o trakel dediğimiz yapının herhangi bir enflamasyonu, irritasyonu ya da tümöründen kaynaklanan ağrılardan burası kendini gösterebilmektedir.
Evet.
Peki hocam, boyun fıtığı ağrıları nasıl oluyor?
Boyun fıtığı ağrıları dedik biraz evvel, bu ana omuriliğin geçiş noktası oldukça dar bir alandan geçiyor.
Hı hı, evet.
Bir bel alanı gibi geniş bir alana sahip değildir. Bu nedenle ufak bir fıtığın varlığında dahi ağrı olarak hissettiriyor kendini. Tabii şöyle bir şey var. Her türlü fıtık ameliyatlık olacak diye bir kural yoktur. Bunun ciddi kriterlerinin olması gerekiyor ameliyata gidebilmesi için. Bel veya boyun fıtıklarının önemli olmaksızın söylüyorum, ayırt etmeden yüzde doksan ikisi herhangi bir müdahaleye gerek olmadan kendiliğinden düzelebiliyor.
Hı hı. Hı.
Egzersizle, istirahatle, bir takım ilaçlarla. yüzde sekizlik kısmını algoloji uzmanları ya da fizik tedaviciler müdahale eder. yüzde ikilik kısmı ancak ameliyatlıktır.
Hı.
Yani bir boyun fıtığında kişide elinden bardağı düşürebilecek kadar bir güç kaybı yok ise, ciddi uyuşmaları, kasılmaları yok ise ameliyat önermiyoruz. Bu fıtık hangi seviyede ise, hangi sinir köküne basıyorsa orada kendini hissettirir. Demin de dediğimiz gibi bu bir parmağınız olabilir, bu el bileğiniz olabilir, omuzunuz olabilir ama bir şey karıştırmasınlar. Bazı hastalarımız ki sıklıkla görüyoruz, karpal tünel dediğimiz el bileğinde sinir sıkışması, ağrısı özellikle geceleri omuzuna kadar yayılan ağrıya sebep olduğu için bunu boyun fıtığıymış gibi algılar.
Hı.
Fıtık olabilir mi? Olabilir. Hatta şöyle bir şey söyleyeyim. Toplumda hiçbir şikayeti olmadan kapının önünden geçen yüz kişiyi çağırıp M R çektirseniz belki kırk tanesinde boynunda fıtık vardır.
Hı.
Abartısız. Bu nedenle de M R'ı ameliyat etmemeliyiz. Hastayı ameliyat ediyoruz. Yani hastanın şikayeti çok daha önemli.
Hı.
Hasta özneldir. Yani her türlü tedavi hastanın kendisine özel olmalıdır.
Doğrudur hocam. Hocam, e, boyun fıtıklarında ameliyat ne zaman düşünülmeli?
Ee, özellikle bir güç kaybı yoksa, reflekslerinde azalma yoksa, elinden bir bardağı, bir tabağı, bir kaşığı düşürmeyecek kadar bir problem, düşürecek kadar bir problemi yoksa ameliyat değildir.
Hı hı.
Peki o ana kadar ne yapılabilir derseniz şunu söylüyoruz. Egzersiz her zaman en önemli faktör. Birinci seçenek.
Evet.
Esneme, gevşetme hareketleri, spor aktiviteleri. İkincisi fizik tedavi olabilir. Diyelim ki ağrı şiddetli üç haftadan daha uzun sürüyor fakat yine de kişiyi rahatsız ediyor ama ameliyattan da çekiniyoruz ya da ameliyat endikasyonu açısından riskli bir hasta.
Hı hı.
O zaman biz girişimsel işlemler dediğimiz o bölgeye fıtığa müdahale edecek şekilde bir takım işlemler yapıyoruz. Bu işlemleri sırası geldiğinde anlatabiliriz tabii ki.
Peki hocam, o zaman farklı tedavi seçenekleri nelerdir diye sorayım. Siz de bunları anlatın lütfen.
Peki. Farklı tedavi seçenekleri demin söyledik. İşte bir egzersiz, ikinci fizik tedavi, biz bunları geçtik diyelim.
Evet. Hı hı.
Fıtığın olduğu seviye hangisi ise, bir, hiçbir şekilde fıtığa dokunmadan, onu bütünlüğünü bozmadan yalnızca fıtığın olduğu alanın etrafına steroid içerikli ilaç uygulamaları yapılabiliyor.
Evet. Hı hı.
Buradaki steroidin mantığı şudur. Ağrı duyusu, yani diskin o fıtıklaşmanın yaratmış olduğu ağrı duyusunun kaynağı aslında oradaki enflamasyon dediğimiz mikrobik olmayan bir reaksiyondur.
Hı.
Siz oraya steroid vererek, bir sıvı volümü vererek o ağrıya sebep olan malzemeleri, e, medyatör dediğimiz bir takım kan hücrelerini uzaklaştırıyorsunuz.
Hı hı.
Birinci seçenek. Bir de steroid denen ilacın şöyle bir oradaki enflamasyonu, reaksiyonu geriletme özelliği vardır ve böylelikle fıtık kendi üzerine küçülebiliyor. Böyle bir ihtimal var. İkinci bir şey, diyelim ki fıtık yırtığı var. Yırtığın olduğu yerde diskin içine, direkt fıtığın olduğu yere ozon uygulaması yapılabiliyor. Ozon bildiğimiz oksijenin üç değerlikli halidir. Doğada doğal olarak bulunan bir şeydir, gazdır. Hiçbir şekilde vücuda bir zararı yoktur. Enjeksiyon yapıldığında oradaki enflamasyonu bir nebze bir parçada yaktığı için fıtığın o parçasının kapanmasına yardımcı olabiliyor. Bir de disk içi uygulamalarımız var. İ D E T gibi. Bunu da yine aynı tekniklerle yaptığımız işlem. Orada da yırtılan bölge ya da hiçbir şekilde yırtılmamış bulging denen fıtığın dışa değil iç kısmından müdahale ile bir parça kurutmak gibi düşünün.
Hı. Hı hı.
Kurutmak gibi bir yöntem. Burada fıtığın dışında bulunan o zırh gibi olan halkayı bir nebze tamir etmek gibi bir olu, olgu. Ee, ve bunların tamamı ameliyathane şartlarında, görüntüleme eşliğinde ve bu konuda uzmanlaşmış bir algoloji uzmanı tarafından yapılması koşuluyla başarı oranları oldukça yüksektir.
Evet, çok güzel. Peki hocam, e, fibromiyalji nedir? Kimlerde daha sık görülür? Tedavisi mümkün müdür?
Ee, çağımızın hastalığı diyelim.
Maalesef.
En kolay tanımı bu. Fibromiyalji aslında tek başına bir hastalık değildir.
Hı hı.
Birçok problemin aynı hastada görülmesi olaydır. Bir sendrom dediğimiz, yani birden fazla şikayetin birlikte olmasıdır.
Hı.
Bu nedir? Kişide birden fazla noktada gergin kas noktalarının varlığı, yani bir kas hassasiyetinin varlığı.
Evet.
Uykusuzluk problemi, çok uyumasına rağmen hiç uyumamış gibi kendini sabahları yorgun olarak hissetme.
Hı hı.
Bununla beraber sosyal hayat olarak çekilme, yaptığı hiçbir şeyden zevk almama, içine kapanma gibi durum, sürekli kendini yorgun, bitkin, tükenmiş olarak hissetme, hani tabiri caizse kolumu kaldıracak halim yok tarzı bir durum bu aslında.
Hı hı.
Fibromiyalji daha çok iş stresi yüksek olan, daha hassas, daha duygusal, daha içine kapanık kişilerde görülebilmekte ve kadınlarda bu oran maalesef ki daha fazla görülüyor.
Fibromiyaljinin son dönemlerde çok sık görülmesinin en büyük nedenlerinden bir tanesi hareketli yaşamın terk edilerek her şeyin dijital ortamda alınması, satılması ya da yerine getirilmesi nedeniyle sedatize bir hayata geçilmesinden kaynaklanıyor.
Hmm. Evet, maalesef.
Yani evinize iki yüz metre mesafede bulunan bir markete yürüyerek elinizde poşetlerle geri dönmek varken artık bu araçla gidiliyor.
Araçla gidin.
O da bir nebze bir hareketli. Belki araca kadar gidene kadar bir e, hareket vardı. O da kalktı. Artık bir takım işte getirme yöntemleriyle evinize teslimat. Aslında çok kötü bir şey bu.
Kesinlikle katılıyorum hocam.
İnanılmaz derece kötü.
Evet, haklısınız.
Hastalarımız şunu bize söylüyor. Ya benim babamda, annemde bu iş yoktu. Bu problem yoktu. Bende niye var diyor. Yani biz şunu açıklıyoruz. Sizin anne babanız, sizin bugün başkasına yaptırttığınız her şeyi kendi başlarına yapıyordu.
Kendileri yapıyordu.
Tarlada çalışıyordu, kazma kürekten çalışıyordu. Teknoloji ilerledikçe insan hayatını kolaylaştıracak şekilde bir takım alet edevatlar hayatımıza girdikçe ya da teknikler hayatımıza girdikçe insan bedeninin kasının güçlülüğü gittikçe azaltmakta, azalmaktadır. Bu niçin oluyor? Sonuçta insanın kemiği tek başına bir fonksiyon görmez. Yani şuna benziyor, bir inşaat demirini, kalın bir inşaat demiri dikseniz tek başına durmaz.
Hmm.
Bir gücü de yoktur. Ama siz bunun etrafına beton döktüğünüz takdirde bu bir fonksiyon görmekte, binayı ayakta tutmaktadır. İşte kas sistemi de budur. İnsanın kası içinde protein, içinde su miktarı, içinde fibroblastlar, işte bir takım lifler vardır ve etrafındaki o lif yapısı çok sıkıdır, zırh gibidir.
Hı hı.
Yani o dokuyu bir arada tutan üzerinde ciddi bir zar vardır. Zar diyelim.
Evet.
Ve bunlar bir tendonla sonlanır, kemiğe yapışır. İşte içindeki kas dokusunun dolgunluğu, hani kasın etliliği diyelim, azalınca üstünde zırh gibi sağlam olan zarf kalıyor yalnızca. Ve bunların hassasiyeti gittikçe artıyor. Mikro travmalar oluşuyor buralarda.
Hmm.
Kas gücü yavaşlayınca, küçülünce, düşünce kişide buraların hassasiyeti artıyor. Bütün mekanizma aslında bir gözden görülmeyecek kadar mikroskopik düzeyde gelişiyor. Küçük mikro travmalarla bunlar oluyor.
Hı hı.
Hareketsizlikten. Kasın özelliği şudur, çalışacak. Yani futbolcu pazar günü maç yapacağım diye, pazar günü maç yapacağım diye haftanın beş günü evinde oturmuyor.
Çalışacak, evet.
Sürekli antrenman yapıyor. İşte bütün hikaye de burada. Özellikle ofis tarzı çalışan kadınlarımızda, mimarlarda, öğretmenlerde ya da Asistan arkadaşlarımızda bu daha fazla görülüyor. Ee, bununla beraber işte klimalı ortamlar, air conditioner'ların çok olduğu, işte hava sıcaklığı şudur budur.
Hmm.
Pamuklu olmayan sentetik kıyafetlerin çok giyen ve bu terleyen, terlediği sürece de bunun üstünde soğuduğu kişilerde bunlar hepsi olabilmektedir.
Hmm. Soğuk algınlığı.
Bunun en başarılı tedavi yöntemi yürüyüştür, koşudur, pilatestir, yogadır. Bunlar olmadı diyelim. Yapabileceğimiz şey bir takım kontrole tabi ilaçları hastada kullanmaktır. Biz ilaç kullandırtmadan hastaya bir takım gevşeme hareketlerini, kasma hareketlerini bunları öğreterek bu ağrısını geçiştirmeye çalışıyor.
Hı hı.
yüzde yüz olacak mı? Hayır. Ama kişi şunu bilecek. Ne kadar çok çaba gösterirse o kadar ağrı azalır. Bunun da yöntemleri dediğim gibi hareketlilik. Yaşam şeklini değiştirmeyi özellikle öneriyoruz. Hele hele bunlardan yüzme. Çok önemli bir faktör. Bunun haricinde araç kullanmayı azaltın diyoruz. Çalışma ofisinize giderken indiğiniz durak size yakınsa bir durak önceden inin, yürüyün. Havayla temas edin, ortamla temas edin, insanlarla bir karşılaşın. Yani bir sosyal ortam.
Hı hı. Evet.
Konuşmasanız bile insanları görün manasında söylüyoruz. Bunlar hiç tanesiyle diye oldu, yetmedi. İlaç destek tedavisi yetmedi. Bir takım o tetik noktalara bir de ilaç enjeksiyonları, saç telinde inceliğinde iğnelerle diyelim ki bu da olmadı.
Hı hı.
Ozon tedavileri uygulayabiliyoruz. Ama e, amaç hastanın sosyal yaşantısını sürdürebilecek kadar en azından o noktaya bu ağrısını getirmeye çalışıyoruz.
Hı. Peki hocam, e, nöropatik ağrı kimlerde görülür?
Nöropatik ağrı sinirin kendisinden kaynaklanan ağrıdır.
Hı hı.
Yani sinir normalde kendisi ağrı duyusunu taşır. Ama bir zaman gelir ki kendisi de ağrının nedeni olabilmektedir. Tüm sinir hücreleri üstünde ince bir lif zarla, yani beyin dokusundan parmak ucunuza kadar giden bir noktayı düşünün. Yani sizin evinizde elektrik kablosuyla aynı mantıkla çalışır bunlar. Bir taraftan bir uyarı çıkıyor. O uyarı neresi içinse, örneğin ayak baş parmağınızı oynatma uyarısıysa beyninizden o komut oraya gidene kadar başka bir noktaya elektriksel bir ileti geçmiyor. Ama bu sinir hücresinin üstündeki o koruyucu tabaka, yani yalıtım malzemesi zarar görmeye başladığında parmak ucuna gidene kadar bacağınızda, belinizde ya da gövdenizin başka bir yerinde elektrik kaçakları oluyor ve böylelikle karıncalanma, yanma, batma, parçalanma, böcek dolaşıyormuş gibi bir hissiyat oluşuyor. Bu özellikle geceler oluşur.
Nöropatik ağrının karakteri geceleri daha sık oluşmasıdır. Bu nöropatik ağrının en büyük mekanizmalarının bir tanesi vücuttaki metabolizmaların bozulmasıdır. Hı hı. Bu neden olabilir? Yüksek şeker oranı. En büyük problemlerden bir tanesi. Hı. Bu neden olabilir? Kanser ağrılarından. Sinirin kendisinin üstüne direkt mekanik bir basıya sebep olan bir fıtık olabilir. Ya da bir tümörel kitlenin baskısı olabilir. Ya da bir tendonun ya da bir işte orada bantın orayı sıkıştırması olabilir. Bununla beraber o bölgede yalnızca bir elektriklenme oluyor. Peki bu tür nöropatik ağrılar dedik kanser hastalarında, şeker hastalarında, işte kalp dolaşım, özellikle dolaşım problemi olan hastalarda niçin sinir hücreleri etkileniyor derseniz oksijensizliğe en hassas hücrelerden bir tanesidir bunlar. Yani bacak damarları tıkanı olan bir insanın hı hı. o bölgede en hızlı bacak sinirleri etkileniyor, ince sinir uçları etkileniyor, lifler etkileniyor. Ve böylelikle nöropatik ağrı oluşuyor. Nöropatik ağrının tedavisi var mıdır? Elbette vardır. Yanlış bir kanı bu ağrıyla yaşayacaksın. Böyle bir şey yok. Hiçbir hastanın var olan ağrısıyla yaşaması gibi bir mecburiyeti yok. Önemli olan bir ağrı merkezine başvurmasıdır. Hmm. Nöropatik ağrıda bizler kontrole tabi ilaçlar kullanıyoruz. Nöropatik ağrıda hiçbir koşulda basit bildiğimiz non-steroid denen, halk arasında da çok da isimleri bilinen ilaçların etkinliği mümkün değildir. Kontrole tabi ilaçlar. Kontrole tabi ilaçları belli bir oranda, belli bir dozda kullanması lazım ve nöropatik ağrısı kalıcı olduğunu bildiğimiz, düşündüğümüz hastada bu ilacı en az altı ay, üç ay, altı ay belki de ömür boyu kullandırıyorsunuz. Şeker hastalarına örneğin, kanser tedavisi görmüş hastalarda evet bu böyle bir uzun süreli ama bir sinirin basısından kaynaklanan ağrısındaysa o bası ortadan kalkana ya da altı aylık süreçte bu ilaçları kullandırıyoruz. Hiçbir tanesi olmadı, fayda etmedi. Sempatik bloklar yapıyoruz. Sempatik sistem dediğimiz işte bu tür ağrıların kontrol mekanizmasını elinde tutan özel sinirlerdir sempatik sistem. Bizim tamamen beyin kontrolümüzün dışındadır. Yani biz kendi kalbimizi durduramayız. Biz kendi bağırsaklarımızın çalışmasını durduramayız düşünerek. O sistemi kontrol eden sempatik parasempatik sistemdir. O sempatik ve de parasempatik sistemin özel liflerine müdahaleyle bu ağrıyı geçiştirebiliyoruz.
Hmm. Hocam çok teşekkür ederiz.
Ben, ben teşekkür ederim.
Ayağınıza sağlık. Çok güzel e, bir konuya değindik. Çok güzel açıklamalar yaptınız. Çok sağ olun hocam.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olasınız.
Sevgili sekizde Sağlık izleyenleri, konuğumuz algoloji uzmanı Profesör Doktor Sayın Hüsnü Süslü hocamız bizlerleydi ve kendisi bize boyun sırt ağrıları nelerdir, sebepleri nedir, tedavileri nelerdir bunlardan bahsetti. Teşekkür ederiz.